Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bugün ne konuşacağız? TÜİK enflasyon rakamlarını açıkladı. Böylece Kasım ayı enflasyonu ile birlikte 5 aylık enflasyonda SSK ve Bağkur emeklilerinin ne kadar zam oranı alacağı da ortaya çıkmış oldu. Emekliler mutsuz, geleceklerinden umutsuzlar, gerçekten kaygılılar. Artık nerede bir mikrofon görseler konuşacak duruma geldiler. Bıçak kemiğe dayanmış durumda. Diğer taraftan tabii açıklanacak enflasyon rakamına göre maaş zamları belirlendiği için herkes TÜİK'e bir şekilde kızgın. Yargıtay Onursal Üyesi Seyfettin Çilesiz de emeklilerin düşük zam aldığı gerekçesini göstererek TÜİK'e bir dava açmıştı. O davadan da karar çıktı. Emeklilerin de dahil olduğu davada TÜİK madde sepetini açıklamayarak mahkemeye yine belge sunmadı. Çilesiz de mahkeme kararının iptali için üst mahkemeye başvurdu. Daha önce de bunu yaşamıştık. TÜİK daha önce de DİSK bir dava açmıştı. O davada da madde sepetini açıklamamıştı, DİSK'in kazanmış olmasına rağmen. Peki bundan sonra süreç nasıl izleyecek? Gerçekten bir kamuoyu oluştu mu? Emekliler bu durumun arkasında duruyorlar mı? Bundan sonra ne olur? Eğer dava nasıl sonuçlanırsa ne gibi sonuçlar ortaya çıkar? Hepsini konuşacağız. Tabii yine kime soracağız? İşin uzmanına soracağız. SGK Müşaviri Dilek Ete bizimle birlikte. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, o kadar güzel özetlediniz ki aslında programın özeti gibi bir şey oldu. İlk başta çok da iyi oldu. Elinize dilinize sağlık, öyle diyeyim, bilginize sağlık.
Sağ olun.
İnşallah biz bugünkü videomuzda birazcık daha bu konuyu aşmış oluruz. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir sosyal güvenlik konusunda 14 yıldır çalışan biri olarak biz emeklinin ve emekçinin eğer ki bir artışı söz konusuysa, ki bu yılda iki defa emekliler için kanunla Ocak ve Temmuz ayında enflasyon farkı verilir diye kanunda madde var. Biz TÜİK'e göbekten bağlıyız. Yani bu ülkede en önemli kurumlardan birisi. Öyle bir kişi, iki kişi değil, 85 milyonu etkileyecek veriler açıklıyor, istatistik veriler açıklıyor. Ve her ayın üçünde biz bu aldığımız istatistik verileri topluyoruz ve diyoruz ki Ocak ayında emekliler bu kadar enflasyon farkı alacak, Temmuz ayında bu kadar alacak. Eğer iktidarda bulunanlar bunun üzerine bir fark vermezlerse bizim artışımız tamamen TÜİK'in açıkladığı rakama göbekten bağlı. Şimdi durum böyle olunca onun açıkladığı rakamların önemi çok fazla. Şimdi yıllardır biz emekli aylıklarının alım gücü düştüğünü dile getiriyoruz. Sadece ben değil, benim gibi bu işi yapan bütün sosyal güvenlik uzmanları.
Bütün televizyonlar, medya bunu yakından takip ediyor ve diyor ki TÜİK'in verilerinde bir sıkıntı var. Çünkü pazara, çarşıya gittiğimizde bu verilerle karşılaşmıyoruz. Özellikle 2018'den sonra bu iyice göze batmaya başladı. Biraz evvel sizin söylediğiniz gibi DİSK de bunu hukuki bir sürece taşıdı. Çok iyi hatırlarsınız, bir ana muhalefet partisinin başkanı, genel başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu TÜİK'in kapısına kadar gitti. Oradan biliyorsunuz.
İçeri alınmadı.
TÜİK bu rakamları açıklamıyor. Diyor ki ben sitemde gördüğünüzle bağlıyım, size açıklamak zorunda değil. Şimdi bir yargı mensubu, bir savcı, emekli, kendi emekli aylığında da ki bakın o düşük emekli aylığı tutarlarında değil, kamudan emekli olmuş ve üst dereceden emekli olmuş bir savcının aldığı maaşı bizi takip edenler tahmin etsin. Benim bir şey söylememe gerek yok. En düşük aylık bölümünde değil. Dedi ki benim maaşımın artışı, alım gücü gün geçtikçe düşüyor, maaşım eriyor. Ben de bunu madem ki bir hukukçuyum yargıya taşıyacağım ve çok güzel örnek olacak bir dava açtı. Sayın Seyfettin Çilesiz TÜİK'e bana emekli aylığımı birinci derecede etkileyen TÜİK'in hesaplamasını nasıl yapıyorsun? Bana bunu açıkla dedi. Mahkeme de bunu açtı davayla, Ali Bey de avukatı dava açtılar. Mahkeme talep etti. TÜİK bunun üzerine 85 sayfalık bir evrak gönderdi, yani bir rapor gönderdi. Bu raporun içerisinde yine TÜİK'in hangi ürünleri aldığı, hangi gıdadan ne kadar oranda, işte sütü mü alıyor, balığı mı alıyor, ekmeği mi alıyor, hiçbirini açıklamadan 85 sayfalık bir rapor verdi. Ve dedi ki ben gayet şeffafım, hiçbir şey saklamıyorum, doğru hesaplıyorum, benim hesapladığım şeyleri de siz anlayamazsınız. Şimdi Ebru Hanım, bu ülkede binlerce bilirkişi var. İstatistik konusunda, ekonomi konusunda bilirkişilik yapan profesörler, hocalarımız var. Eğer bir istatistik veri gelirse, tam ve eksiksiz olarak TÜİK bunu mahkemeye gönderirse bilirkişiye gönderecek ve bilirkişi de bir rapor çıkaracak. Diyecek ki kardeşim senin açıkladığın bu rakamlar içerisinde, bu sepet içerisindeki ürünlerden çoğu toplumun tamamının aldığı şeyler değil. Şimdi sen Kasım ayında TÜİK'in sepetine parmak arası terliği koyarsan o oran düşük çıkar. Kim alacak onu ve fiyatı neden artsın? Tam tersi düşer. İşte zamanında çok konuşuldu. Pimpon topunu koyarsan anlamlı değil. Ama sen bu sepetin içerisinde oransal olarak da işte gıdayı, giyimi, yakacağı, doğalgazı doğru bir şekilde koyarsan senin bu rakamlarında bir sapma var. Çünkü bağımsız bir kuruluş var. ENAG o bir açıklama yapıyor. Seninki neredeyse onun yarı yarısı. Ki bu ay biliyorsunuz 2.24 olarak açıklandı. ENAG'ın açıkladığı 4 küsur.
Evet.
Şimdi neredeyse iki katı fark var. Seyfettin Çilesiz açtığı bu davada bunu talep etti. Davaya cevap ve şunu söyle, iki tane talepte bulundu. Bir, TÜİK verilerini bana göndersin. İki, Bu veriler mahkeme tarafından incelenip bilirkişiye gönderilinceye kadar TÜİK'in yaptığı açıklamalarla herhangi bir işlem kurumlarda yapılmasın. Sadece emekli aylıkları değil ki, her şeyimiz ona göre değişiyor. Yani vergi, harç, her şey. Buna da tedbir konulsun denildi. Şimdi mahkeme demiş ki biz tedbir koymuyoruz. Bunu reddediyoruz. Seyfettin Çilesiz'in avukatı da bu konuda istinafa gidiyor. Yani tedbir konulması konusunda ısrarcı. Bu TÜİK'in rakamları incelenip doğru açıkladığı belli oluncaya kadar lütfen ve lütfen tedbir koyun, TÜİK artık rakam açıklamasın diyor. Seyfettin Çilesiz'in avukatı ki doğru olanı yapıyor. Bununla ilgili davayı bu açıdan reddetmiş, Seyfettin Çilesiz'in avukatı da istinafa gitmiş. O bir yerde ilerliyor ama diğer tarafta hala daha TÜİK'ten o verilerin gelmesi konusunda Seyfettin Çilesiz'in avukatının talebi var. Şimdi o mutlaka gelecek. Peki ne oldu da biz bugün bu açıklamaları yapıyoruz? Şimdi Seyfettin Çilesiz'in açtığı bu davaya 4 tane dernek şimdilik ve sendika müdahil oldu. Bunlardan bir tanesi benim de İzmir'de başkanlığını yaptığım, Mayıs ayında kurulduğumuz, son Kasım ayında genel kurulunu yaptığımız ve yine Kasım ayında Türkiye genelindeki 9 derneğin birleşmesiyle federasyonlaştığımız Emekli ve Emekçiler Derneği Federasyonu. Yani birçok derneğimiz var illerde. 9 dernek birleştik, federasyon olduk Ankara merkezli. Ve biz artık bu Seyfettin Çilesiz'in davasında müdahiliz. Şimdi bu neden önemli? Ben biliyorsunuz kendi YouTube kanalımda sizinle defalarca bu konuları aslında işliyoruz. Ama hiç bugüne kadar da ya çıkın gelin bize üye olun demedim. Çünkü biz birebir anlatıyoruz ve gerçekten insanların hür iradeleriyle gelip derneğimize üye olmasını istiyorum ben. Yani öyle her derneğe üye olur gibi 10 tane derneğe üye olayım ama hiçbir faaliyette bulunmayayım. İçi boş bir dernek istemiyorum. Ama şimdi sizin aracılığınızla bakın bu Seyfettin Çilesiz'in davası o kadar önemli ki. Şimdi size nasıl yansır bunun etkisini söyleyeceğim. Bu davayı Seyfettin Çilesiz kazanırsa, ki bunun biliyorsunuz önce davayı yerelde kazanacak, sonra taraflardan herhangi birisi ya Seyfettin Çilesiz kaybederse kendisi istinafa gidecek, sonra yargıya, hatta Anayasa Mahkemesi'ne kadar bu iş uzayabilir. Ama sonuçta bir yargı süreci başladı ve bu bir idari dava, şahitli bir dava değil. Düşünüldüğü gibi de uzun sürmez. Yani yılları alan bir şey değil bu. 200 senede belirlenecek. Diyelim ki Seyfettin Çilesiz kazandı ki ben kazanacağına yürekten inanıyorum. Çünkü TÜİK'in verilerinin doğru olmadığını artık hepimiz biliyoruz. Kral çıplak. Şimdi bu dava kazanıldığında müdahil olanların gidip Sosyal Güvenlik Kurumu'na, kardeşim ben de bu davada Seyfettin Çilesiz'le birlikte yürüdüm.
İşte bu da dava kararıdır. Benim emekli aylıklarımı geriye doğru, bakın 10 yıl, 1 yıl 2 yıl değil, geriye doğru 10 yıl hesapla ve TÜİK'in vermediği bu aradaki maaş farklarını bana öde deme hakkı doğacak. Şimdi 10 yıl çok uzun bir süre. TÜİK'in verileri şaibeli mi? %100 şaibeli. 99 değil bakın. Hani doğru değil o şeyler.
Kesinlikle hiçbirimiz inanmıyoruz.
İşte bir hata var ama bir hata var yani. Çünkü bu kadar hepimiz yanılıyor olamayız yani. Bütün millet olarak güvenmiyoruz o verilerine. O durumda eğer siz müdahil değilseniz, Seyfettin Çilesiz kazansa dahi davaya müdahil olmadığınız için siz kalkıp yeniden dava açıp kazanmanız gerekiyor. O yargı kararını uygulayamıyorsunuz. Yani 16 milyon emekliyiz biz. Seyfettin Çilesiz de açmış. Ya kazanırsa bakarız demeyin sakın. Yeniden sıfırdan davaya başlamanız gerekecek. O yargı kararını alıp da ben de Ayşe Fatma olarak bana da emekli aile açık eksik ödendi, bana artık bunu uygulayın deme şansınız yok. Kimlerin şansı olacak?
Müdahil olması gerekiyor.
Müdahil olanların. Peki müdahil şahsi olarak olabiliyor muyuz? Evet olabilirsiniz ama davaya hakime müdahil olmak istiyoruz dediğinizde sizce kaç bin kişiyi müdahil olarak karşısına tavır alabilir? Bakın şu anda bile var olan derneklerin müdahil olmasıyla Seyfettin Çilesiz davası 500 bin kişiye döndü. 500 bin kişi. Bizim üyelerimiz de Emekli ve Emekçiler Derneği Federasyonu'na üye olan Türkiye'deki illerimizde, ki bunu da öğrenebilirsiniz sosyal medyada derneğimizin başkanı, genel başkanı Sayın Gönül Boran Özüpak. Bakın hiçbirinize yabancı değil bu isim. EYT'yi bu ülke, evet, Cumhurbaşkanı ben seçimi kaybetsem de çıkarmam dediği yasanın ana mimarlarından birisi, hatta başı. Ekibiyle birlikte çok güzel bir sivil toplum örgütü olarak hareket ederek EYT yasasının geçmesini sağladı. Mart 2023'te 7438 sayılı yasanın ana mimarıdır. Şimdi de diyor ki bizi emekli ettiniz ama bizi namerde muhtaç ettiniz. Bizi namerde muhtaç ettiniz. Biz emekli olarak bakkala gidemiyoruz, pazara gidemiyoruz. Nedir bu yangın? Bunu sonlandıracaksınız. Ve bakın bu ülkede daha önce de eleştirmiştim. Bu ülkede koca koca dernekler, koca koca yönetimde olan sendikalar var. Hiçbiri delikanlılık yapıp da gidip bir dava açmadı. Bakın biz açamadık. Neden? Biz Emekli ve Emekçiler Derneği olarak Mayıs'ta geçici olarak hani kuruluşumuz yapıldı. Bizim örgütlenmemiz falan daha yani bakın Kasım'da federasyon haline geldik. Bana göre mucize. Bu kadar kısa sürede derneğin hareketlenmesi, hani trilyonlarımız arkada durmuyor. Arkamızda bir parti yok. Tamamen partilerden bağımsızız. Hiçbir yere bağlı değiliz. Emekli ve Emekçiler Derneği Federasyonu Gönül Boran Özüpak önderliğinde. Ben kalben, ruhen, fiziken, bilgimle, her şeyiyle arkasındayım Gönül Hanım'ın. Çünkü çok inanıyorum, çok güveniyorum.
Biz emeklinin bu mutfağındaki yangını da söndüreceğiz. Seyfettin Çilesiz başlattı. Biz de sonuna kadar dernekler olarak peşinde duracağız. Bakın derneklerimize üye olun. Biz İzmir Derneği'yiz, bize değil. Başka illere de Kastamonu'da var, Bursa'da var, Kocaeli'nde var, Gebze'de var, Söke'de var, İstanbul merkezde var, Mardin'de var, Serhat Başkanımın şehri. Biz bütün şehirlere yayılıyoruz şu anda. Bursa'da var. Bu derneklerimizin lütfen kapısını çalın ve üye olun. Üye olduğunuzda otomatikman biz bu müdahale olmak için hepimiz dernek başkanları mahkemeye dilekçelerimizi verdik. Biz İzmir Emekli ve Emekçiler Derneği olarak federasyonumuzla birlikte Seyfettin Çilesiz'in TÜİK'e açtığı davaya müdahil izledik. Bu şu demek, ben İzmir Başkanı olarak bana 100 kişi üye ise 100 kişi de müdahil. Ve biz bu yargı kararını Allah nasip ederse alacağız.
Kazanılırsa herkes kazanmış olacak o zaman.
Herkes kazanmış olacak. Ve ben de inanın o kadar mutlu olacağım ki, bakın bireysel bir mutluluk değil bu. Birilerinin mutfağına bugüne kadar konulmayan o katkıyı bizler kadını erkeği, orta yaşı ileri yaşı, emekliler olarak bir kere daha EYT'den sonra bir dakika diyeceğiz, biz varız. Bu toplumu, bu memleketin yetiştirdiği, çalışan, emek veren, emekçi kadını, emekçi erkeği, emekli kadını, emekli erkeği hepimiz birlikte biz de buradayız diyeceğiz. Ve ben Seyfettin Çilesiz'e, avukatı Ali Bey'e sonsuz defa teşekkür ediyorum. Hakikaten bir yol açtılar. Bizim de yaptığımız toplantılarda konuştuğumuz konulardan biriydi. Ama biraz palazlanmayı bekledik Ebru Hanım. Çünkü çok yeni, hani yer tutuyorsunuz, bir sürü sıkıntılarımız vardı. Ama müdahale olmakla, aslında birlik olmakla bir şeyler harekete geçti. Bu arada sadece Emekli Emekçiler Derneği değil, bu davaya müdahil olan hangi dernekler olursa, hangileri olursa onlara da üye olabilirsiniz. İlla bize üye olun demiyorum. Ben sadece bizim bir başarımız var, geçmişte yaptık ve gitmedik bir yere. Bakın EYT çıktı, gitmedik. Hepimiz hala buradayız. Biz gitmedik. Bizim Çalışma Bakanlığımızın yayınladığı artışları, emekli artışlarını, düşen alım gücümüzü kabul etmiyoruz. Bizi emekli ettiniz ama namerde muhtaç ettiniz. Çünkü TÜİK rakamları doğru değil. Biz bunu geri alacağız. O yüzden lütfen üyelik çok önemli. Müdahale olabiliyorsanız bakın bu Ankara 6. İdari Mahkemesi'nde görülüyor bu dava. Kendiniz de dilekçe verebilirsiniz. Ama ben az çok biraz da bu konuları vakıf olduğum için öyle şahsi müdahaleleri kabul etmezler. Çünkü düşünün, bu dava kazanıldı ve davanın sonu yazılıyor. Gerekçeli karar yazılıyor. Arkadaş 500 bin kişiyi teker teker orası yazar ama günler aylar sürer o davanın sonuç evrağını almak. O yüzden dernekleri ya da Federasyonları, sendikaları müdahale olarak kabul ederler mahkemeye. Dolayısıyla mutlaka derneklere üye olun. Bize derneklerimize üye olmak da çok zor değil. İzmir'de beni Dilek Ete diye yazsanız bana bir şekilde ulaşabilirsiniz. Zaten bir internet sitemizde bu arada hazırlanıyor. Orada telefonlarımız da olacak. Bizim ofisimize ulaşmak isterseniz benim Dilek Ete telefonum yazıyor Google'da. Oradan bana mesaj atın, derneğe üye olmak istiyorum diye. Ben hangi yönetim kurulundaki arkadaşım aramanız gerekiyorsa onun telefonunu yazarım. Oradan bize ulaşabilirsiniz. Bu videonun altına da ben İzmir ofisimizin ve diğer ofislerin telefonlarını yazacağım. Yine yorumlar bölümüne Ebru Hanım yayınladıktan sonra. Lütfen dahil olun. Çünkü bakın ENAG'ın açıkladığı sırf 5 aylık, yani Temmuz'dan sonra biz 5 ayı enflasyon rakamı Aralık'ta ekleyince 6 ayın enflasyon farkını alacağız ya. Bakın ENAG diyor ki 26.80. TÜİK ne diyor? 14.57 diyor. Şimdi şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. Diyelim ki 14.57 oldu 15. 15, yani 18 oldu diyelim. Tamam mı? 18. Ve sizin de 15.000 lira aylığınız var. Çarpı 18 yüzde 2700 lira artış alacaksınız. 2700 lira. Eğer 15 bine 26.80 dedi ya, onu da 27'ye yuvarlayalım. 4050 lira zam alacaksınız. Bakın 2700 lira nerede, 4050 lira nerede? Ki bu 26.80 de 27 olmaz ENAG'de. Yani en az puan, öteki bunu o kadar arttırmadık.
30 gibi düşünmek lazım.
Her ay size TÜİK'in açıkladığı rakamlardan dolayı 1000 lira, 1500 lira, 15 bin liralık maaşta bile daha az maaş ödüyorlar. Şimdi bunu çarpın, geriye doğru 10 yıl aldığınızı düşünün. Çünkü 10 yıllık zaman aşımı süresi var.
Evet, çok büyük rakamlar.
Davaya müdahil olduktan itibaren geriye doğru 10 yıl. Muhteşem bir şey çıkar biliyor musunuz? Muhteşem bir şey çıkar.
Gerçekten öyle. Evet, sivil toplum örgütlerine üye olmak gerçekten çok önemli. Bunu EYT'de de gördük. Kamuoyu oluşturmanın da ne kadar önemli olduğunu gördük. Bir haklı davalarını EYT'liler kazandılar. Umarım bu davada yine emeklilerin mutsuz ve umutsuz hallerinden mutlu ve umutlu hale dönüşür. Umarız istedikleri gibi olur. Çok teşekkür ediyorum ben yine size.
Ben de çok teşekkür ederim. Böyle bir fırsatı verdiğiniz için. Herkes lütfen eğer bir hak arayışına kalkıştıysa bunca yani Seyfettin Çilesiz abimiz yaşında artık emekliliğinin de yılları geçmiş. Belki hani 5 yıl 10 yıl daha emekli aile alacak. Bakın bir çaba içerisinde sadece kendi emekli aile olduğu için değil, bakın bir haksızlık görmüş bir yargı mensubu olarak harekete geçmiş. O kadar değerli ki herkes bir şeyler yapsın, ben karşıdan izleyeyim yapmayın lütfen. Bu adam sendecilik, önemsememek, herkes bir çaba sarf etsin, koşsun, ben de elimi kıpırdatmadan sonucu arayayım kısmı artık bu yeni yüzyılın dönemi değil. Herkes çaba sarf etmesi gerekiyor. Bir kişinin iki kişinin yaptığıyla olmuyor.
Kesinlikle. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeniden görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşürüz.